Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle çok önemli konuları işleyeceğiz. Bu konular ne? Öncelikle hangi ilde, hangi ilçede TOKİ dağılımı ne, bunları göstereceğim size. Daha sonra son şartnameyi beraber değerlendireceğiz. Şu son şartnamede kafa karıştıran şeyler vardı hatırlıyorsanız. Yani aynı haneden kimler başvurabilir? Çocuk yirmi üç yaşında, anne babada ev var yok. Ya da işte çocuk yirmi beş yaşında evli, başka yerde oturuyor. Sonra mesela ikamet sorunları var. Ee, daha sonra işte hisseler var, arsalar var. Bunlara değineceğiz. En son size bir sürprizim var. Özellikle engelli kategorisi, işte şehit yakını ve gençler için bir sürprizim var. Onu sonunda açıklayacağım. İyi dinleyin. Şimdi öncelikle arkadaşlar TOKİ'nin sayfasına giriyorsunuz. TOKİ'nin sayfasına girdiğinizde şöyle bir ekran karşılıyor. Bu ekran şu an itibariyle Türkiye'deki hangi ilde, hangi ilçede kaç tane TOKİ var bunu görebiliyorsunuz. Şimdi Balıkesir'i açalım. Bakıyorsunuz arkadaşlar, Balıkesir'de on altı merkez dahil on altı ilçede var. Sağ tarafa geldiğiniz zaman hangi ilçede kaç tane konut yapılacak bunu görüyorsunuz. Farklı bir il deneyelim, Kayseri. Bakıyorsunuz Kayseri'de on üç tane ilçede yapılacak merkezle beraber. Yine burada konut sayısını görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ana sayfada burası çok önemli. Burada yeni, bakın yeni bir şartnameler var arkadaşlar. İşte burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi başvuru bilgilendirme formu var. Burayı muhakkak okuyun. Ben sizin için hemen bir özet geçeceğim. Kategorileri biliyorsunuz zaten ama yine de hızlı hızlı geçeyim. Bir de en önce şuna başvurayım. on Kasım'da başlayacak arkadaşlar başvurular. Kesinlikle daha öncesi size link atarlar, E-Devlet'te şurada burada derler. Sakın kesinlikle tıklamayın. Çok fazla dolandırıcı var. on dokuz on iki iki bin yirmi beşte son tarih. Ama bakın E-Devlet'ten başvurmayı düşünüyorsanız son tarih bir gün öncesi, yani on sekiz Aralık. Dikkat edin. Başvurular yedi kategori: şehit aileleri, işte gazi vatandaşlarımız, en az yüzde kırk engelli vatandaşlar, emekli vatandaşlar, üç ve daha fazla çocuklu aileler, yaşı on sekiz otuz yaş arası ve diğer alıcı adayları. Bakın burası önemli. Diğer alıcı adaylarından kastımız arkadaşlar otuz yaş üstü olanlar.
Şimdi gelelim diğer bir maddemize. Başvuru bedelimiz neymiş? beş bin T L. Yani başvuranlar beş bin T L. Burada konut tipleri var. İşte iki artı bir altmış beş metrekare. Burada bir artı birler baktığınız zaman emekli vatandaşlara bir artı bir var. Artı gençlere bir artı bir var. Bunun haricindeki herkes iki artı bir seksen metrekare ya da iki artı bir altmış beş metrekarelere başvurabilir. Şimdi burası önemli. İhale sonrası ilan edilen konut tiplerinde yeteri kadar konut yapılamaması durumunda hak sahiplerine en yakın konut tipi tahsis edilecektir. Yani örnek veriyorum size bir artı bir dediler ama yapılamadı. iki artı birlerden de verebilir. Burası da önemli. Projeye yeterli talep oluşmazsa ya da mücbir bir sebep, hani deprem olur, sel olur, başka bir şey olur. Ülkede, ülkeyi sıkıntıya sokacak bir durum olursa yine proje gerçekleşemeyebilir. Şimdi burada yine önemli konulardan biri arkadaşlar şu. Bakın burası çok önemli. altı ayda bir memur maaşları arttıkça taksitleriniz ve toplam borcunuz artacak. Yani siz şu an mesela iki buçuk milyonluk bir eve giriyorsunuz. iki buçuk milyonluk evi diyelim ki yedi bin liradan ödüyorsunuz. altı ay geçti. Devlet memurlarına yüzde on beş zam geldi. E ne oldu? altı yedi bin lira, örnek veriyorum sekiz bin beş yüz lira oldu. altı ay sonra bir daha geliyor. altı ay sonra bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. yirmi yıl boyunca bu gelecek. Aynı zamanda bu toplam borcunuzu da otomatik olarak arttıracak. Yani geçenlerde bir hesaplama yapmıştık. Sürekli sürekli artma sebebiyle ev belki kırk elli milyona size gelebilir. Bu yüzden özellikle asgari ücret, tek asgari ücretli evinizi geçindiriyorsanız bu size uygun değil. Çok zorlanırsınız, hatta ödeyemezsiniz. Yani TOKİ'ye başvuran insanların şu an ceplerinde aylık ortalama bir kırk elli bin lira civarında para olması lazım. Çünkü en erken teslim tarihi yirmi yedi. Yani iki bin yirmi yedi. Yani bir, bir buçuk yıl, belki iki yıl kira ödeyeceksiniz. Aynı zamanda kendi oturmuş olduğunuz evin kirasını da ödeyeceksiniz. Başka masraflarınız olacak. Yani bu sizi zora sokabilir. O yüzden hesabınızı, kitabınızı iyi yapın arkadaşlar. Şimdi burada herkesin en çok karşılaştığı sorun ikamet sorunu. Bakın ikamet sorunundan şuraya gidiyorum. Özellikle ikamette şöyle problem var. Ben işte Balıkesir'de oturuyordum. üç ay önce Ankara'ya işte adresimi taşıdım. Ne yapmam lazım? Bakın burada çok güzel bir açıklama var. Size bunu okuyorum.
Son bir yıl içerisinde ikametgahını değiştirenler, önceki ikamet adreslerinin bulunduğu il, ilçe, belde bölgesine başvuruda bulunabilirler. Ancak bunun için bir önceki ikametgahlarında kesintisiz olarak en az bir yıl oturduklarını belgelemeleri zorunludur. Yani bu durumda olanlar banka şubelerine başvuru yapabilir. Yani şöyle düşünün. Şu an biz hangi aydayız? Kasım'a girdik bugün itibariyle. Siz üç ay önce diyelim ki İstanbul'a taşındınız. Ama bundan önce beş yıl önce de Bursa'da oturdunuz. Siz bunu ispatlayabileceğiniz için, yani kesintisiz bir yıl boyunca Bursa'da oturduğunuz için Bursa'ya başvuru yapabilirsiniz. Bakın, İstanbul'a yapamazsınız. Son bir yıl kesintisiz oturmadığınız için. Umarım anlaşılmıştır bu madde. Yani bir önceki, şu an taşınmış olduğunuz yerden bir önceki bir yıl boyunca ikamet ettiğiniz yeri tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine çok önemli bir konu burası. Konut satın almak için başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayeti altındaki çocukların üzerine Türkiye'deki herhangi bir yerde tapuya kayıtlı bağımsız konutların bulunmaması gerekiyor. Yani benim, eşimin, çocuklarımın üzerine herhangi bir şekilde ev olmaması gerekiyor. Diyelim ki ev yok ama işte tarla var, arsa var. Yine burada arkadaşlar hisse, rayiç toplamının, yani belediyeye gidip rayiçleri almak zorundasınız. Eğer önünüze hisse falan varsa ya da anne babadan miraslı ev kaldıysa size ya da işte arsa kaldıysa rayiçin bir milyonu aşmaması gerekiyor. Yine bunu başvururken ibraz edeceksiniz daha sonra. Şimdi gelelim yine en çok sıklıkla karşılaşılan problem bin dokuz yüz doksan beş, yani otuz yaşını doldurmayan on sekiz ile otuz yaş arasında olanlar. Bakın burası çok önemli. Annede babada ev varsa ve çocuk on sekiz ile otuz yaş arasındaysa, bakın on sekiz ile otuz yaş arasındaysa TOKİ'ye başvuramaz arkadaşlar. Çocuk otuz yaşın üstündeyse anne babada ev olması hiçbir şekilde önemli değil. Aynı şekilde arkadaşlar eşler için de geçerli. Yani siz yirmi beş yaşındasınız. yirmi beş yaşındasınız. Sizin üzerinize ev yok. Eşinizin üzerinize ev var. Yani eşinizin babasının üzerine ev var. Siz yine başvuramazsınız. Öyle söyleyeyim. Yani sizin annenizin babanızın üzerinde olmaması başvurma hakkı sağlamıyor. Eşinizin annesi babası üzerinde varsa o zaman siz de eşinizden dolayı başvuramazsınız. Sadece şöyle bir durum var. Siz otuz yaşından büyükseniz anne babanızın evi olması sizi etkilemez. Diğer gruba başvurabiliyorsunuz. Burada çocuklarla ilgili de bir maddemiz var. Çocuklar on sekiz yaşından küçük ve üç çocuğunuz olması gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Yani iki çocuk var. Biri beş, biri sekiz, diğeri yirmi yaşında. O zaman siz bu kategoriye girmiyorsunuz. Yine forumlarda en çok karşılaşılan problem.
Bir hane halkı adına, yani kişinin kendisi ve eşi adına yalnızca bir adet başvuru olacak. Şehven birden fazla başvuru yapılması durumunda ikinci başvuru yapan eşin başvurusu iptal edilecek. Yani demek istediği şu. Siz arkadaşlar iki kişi başvurdunuz, üç kağıta kaçtınız, birini biz iptal edeceğiz diyor. Burada problem şu. Şimdi hane halkı burada örnekte kendi ve eşini vermiş. Ama diyelim ki anne, baba ve çocuk oturuyor. Bunların hiçbirinin evi yok. Şimdi burada kim başvuracak? Hane halkı adı, bunlar da bir hane sayıldığı için bu maddeye göre ya anne ya baba ya da beraber yaşadıkları çocuğun başvurması gerekiyor. Yani aynı anda üç kişinin başvurabileceğini sanmıyorum. Ben bu maddeyi bu şekilde yorumladım. Siz nasıl yorumlarsınız? Yorumlarda bana bunu muhakkak belirtin. Ya da farklı bir sorunuz olursa yine bana belirtin. Şimdi burada güzel olan şeylerden biri şehit aileleri, harp vazife malulleri kategorisindeki konutlarda yüzde on peşin iki yüz kırk ay vade var. En önemli kısmı burası, sabit taksit ödemeli. Yani bunlarda herhangi bir artış olmayacak. O yönden çok güzel. Şimdi burada diğer madde gazi kategorisi var. Gazi kategorisinde yalnızca gaziler başvurabiliyor. Gazinin eşi ve çocukları gazi kategorisinden başvuru yapamazlar. Burası yine forumlarda en çok tartışılan konu. Sosyal konut projelerinde ilk evim arsa projesinde, yani bu ister müşterek olsun ister müstakil olsun, asil ve yedek hak sahibi olanlar kendileri veya eşleri beş yüz bin sosyal konut projesine başvuramıyor. Dileyenler iptal ettirmek zorunda. Yani sen sözleşme imzaladın, imzalamadın vesaire buna bakmıyorlar. Ama bence asıl önemli olan konu bu. Burada aslında yedeklere, yedeklere hak vermeleri lazım. Çünkü ben diyelim ki otuz üçüncü sırada yedeğim. Bana sıranın gelip gelmeyeceği belli değil. Ben orayı iptal ettirip eve başvurdum. Evde çıkmazsa ne olacak? Her iki taraftan da kaybetmiş oluyorum. O yüzden bence bu madde çok yanlış bir madde. Geçelim başka bir maddeye. Burası da önemli. Evlilik tarihi dikkate alınmaksızın başvuru dönemi sonu itibariyle evli olan eşlerin başvuru şartlarını birlikte taşıması gerekiyor. Yani bugün evlendiniz ya da işte son başvuru tarihi neydi? Örnek veriyorum on dokuz Aralık. O zaman kadar evlendiniz. O zaman ikiniz beraber taşıyorsunuz şartı. Şimdi burada bankadan yapılacak işlemler var. Ziraat Bankası, Halk Bankası, Emlak Katılım Bankası, bunlar proje ilindeki yetkili şubeler. Az önce hangi il, ilçede hangi konutlar var açmıştım, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Orada bankalar var. O bankalara gidip başvurunuzu yapacaksınız. Tabii bankaya giderken başvuruyu yaparken tabii bedeli ödeyeceksiniz. Bu başvuruyu banka aracılığı değil de E-Devlet üzerinden de yapabilirsiniz. E-Devlet üzerinden başvuru yaptığınız zaman E-Devlet'e giriyorsunuz. Arama yerine konut ve iş yeri başvuru ekranı gelecek. Buradan başvuruları listeleyeceksiniz. Size uygun projeyi seçip on sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar başvuracaksınız. Daha sonra banka size mesaj atacak arkadaşlar. Diyecek ki şu hesaba şu ücreti yatırın diyecek işte arkadaşlar. Siz de gidip o bankaya internet bankacılığına gireceksiniz. Hesabınızdan para atacaksınız ve işleminiz bitecek. Onun haricinde sizin bankaya gitmenize gerek yok. Tabi burada bazı ev-, evraklar istenebilir. Şimdi evraklardan kastımız şu. E-Devlet üzerinden başvuranlar gazi, engelli, emekli, vükuatlı nüfus belgesi istenecek. Yani siz hangi kategoriye girdiyseniz bunu sistemden yüklemeniz gerekecek arkadaşlar. Şehit aileleri, terör harp vazife malulleri ait başvuru işlemleri başvuru bedeli alınmaksızın sadece banka şubedir. Yani bu kategoriye girenler E-Devlet'e gitmiyor. Direkt bankaya başvuracaklar. Parayı yatırdınız beş bin lira, kuraya girdiniz. Kurada çıkmadı. beş gün içinde arkadaşlar size paranız geri yatacak. Daha önce olduğu gibi. Şimdi burası önemli. Burada kura ile ilgili çok önemli bir şey var. Şehit, terör harp vazife malulleri yüzde beş kontenjan ayrılıyor. Diyelim ki bu kontenjanda bin kişilik kontenjan var. bin beş yüz kişi başvurdu. bin kişi yerleşti. Yedekler yerleşti. Yerleşemeyen insanlar arkadaşlar ikinci bir şans veriliyor. Bakın burası çok önemli. Hak sahibi olamayan başvuru sahipleri diğer alıcılar kategorisindeki başvuru sahipleriyle birlikte kuraya tabi tutulacak. Yani siz büyük ihtimalle sırayla yapacaklar. Önce bu kategoriyi yapacaklar. Diyelim bu kategoriye yerleşemediniz, ev sahibi olamadınız. Şansınızı bir de diğer alıcılar kategorisine size atıp ikinci bir şans verecekler arkadaşlar. Yine aynı şekilde engelliler de içinde aynı kategori. Bakın diğer alıcılar kategorisindeki başvuru sahipleri birlikte kuraya tabi tutulacaklar. Aynı şekilde emekliler için de geçerli. Bakın emekliler de eğer yerleşemezseniz, bir şey çıkmazsa ikinci bir şans verilecek size. Aynı şekil genç vatandaşlar da öyle diğer kategoriye tabi tutulacaklar eğer yerleşemezlerse. Üçüncü, üç ve daha fazla çocuklu aileler de yine diğer alıcılar kategorisine. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere bu en başta saydığım kategorilere giremeyenler diğer alıcı kategorisine dahil olacak. Ve o zaman ne olacak? Diğer alıcı kategorisi çok sayıda insan olacak. O yüzden siz şehitsinizdir ya da işte şehit yakınısınızdır, gazisinizdir ya da genç statüsüne uyuyorsunuzdur ya da engellisinizdir. Şansınız daha fazla olacak arkadaşlar. Umarım hak eden, gerçekten ihtiyacı olan insanlara çıkar.
Çünkü çevremizde duyuyoruz. İşte Ahmet'in iki evi var, Ahmet'e çıktı. Mehmet'in yazlığı var, Mehmet'e çıktı. Bunlar hoş şeyler değil. Dediğim gibi Allah inşallah gerçekten ihtiyacı olan insanlara çıkarır ve tez zamanda ihtiyacı olan tüm insanların ev sahibi olmasını sağlar. Çünkü kirada olmak hakikaten çok zor. Her ay o paranın ödenmesi büyük bir yük. Neyse, konuyu biz dağıtmayalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Bakalım başka önemli bir şey var mı? Sizi ilgilendiren burada yine aylık net gelirlerden bahsetmiş. Şimdi burada sözleşme imzalama aşamasında istenen şeyler var. İkametgah belgesi isteniyor arkadaşlar. Emeklilerden yine işte son bir yıl ve üç yıl şartı var. üç çocuklu ailelerden vukuatlı nüfus kayıt örneği isteniyor ki gerçekten bu adamın üç çocuğu var mı? Ya da işte bordro isteniyor. yüz yirmi yedi bin liraya geçiyor musunuz, geçmiyorsunuz? Hane halkından bunu istiyorlar. Eğer ki siz hisseli tapuya vesaireye sahipseniz, arsaya sahipseniz sizden yine arkadaşlar rayiç bedeli, yani belediyeye gideceksiniz. Hissenize ait rayiç bedellerini alacaksınız. Bakalım başka var mı? Başka da yok arkadaşlar. Burada yine bir son maddemi söyleyeyim. Devir işlemleri hak sahibi olup sözleşme imzalayanlar konutlarını devredemeyeceklerdir. Arkadaşlar şartnamede bunlar var. Kafanıza takılan bir şey olursa yine yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı geceler. Hakkınızda hayırlısı olsun.